Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda Craft Rise haritasındayız. Sunucusundayız. Hemen hadi Games'e girelim. Hemen şuna bulduk 30 saniye sonra arkadaşlar başlayacak video. Arkadaşlar ilk defa bilgisayarda video çekiyorum. Bu yüzden arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam ekran arkadaşlar yapamıyorum. Çünkü tam ekran yapınca benim kendime video olmuyor. Başka güzel video çekim programı da çok fazla bilmiyorum. Şimdi buna idare edeceğiz ama arkadaşlar ileride bakarız. Arkadaşlar güzel bir map geldi. Adını unuttuğum bir map. Demons Breeze'miş. Bu map'te arkadaşlar videoları izledim ama nereye gideceğim hakkında hiç fikrim yok. FPS arkadaşlar 30'a 30'a. Bunun nedeni ben kendime. Bir şey demeyeceğim. Tamamdır. Evet arkadaşlar hemen şöyle ortaya doğru gidelim. Hemen chestleri almak istiyorum. Şunu alalım. Alalım arkadaşlar. Güzel itemleri aldım. Bu arada oyun sesini kısacağım. Burada bir durayım. Ya o arkadaşlar ne kadar tarak atılıyor ya. Anlamıyorum ki. Şunu şöyle arkadaşlar düşürelim. Bu arada arkadaşlar hastayım biraz. Onun için kusura bakmayın. Bir tane daha Hunger Games'e gidelim arkadaşlar. Bu arada ben Craft Rise'dan şey isteyeceğim. YouTuber'lık rankı varsa onu isteyeceğim. Çünkü ben bu sunucuda arkadaşlar bayağı video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar şu an benlik premium hesap. Ve ben diğer serverlarda oynayacağım ama bunda Hunger Games oynayacağım arkadaşlar. Bekliyorum, banlandım. Kaç dakika olmuş? Göremiyorum. <clears throat> Hemen arkadaşlar ortaya gidelim. Birazcık daha artıralım. Tamam. Şöyle bak oldu. Ha. Arkadaşlar ben bu maplerde nereye gideyim? Arkadaşlar yarı demir set olduk. Aa şunu almadılar arkadaşlar. Buradan kılıç çıkıyor diye biliyorum. Ve demir set gördüğünüz gibi.
Oyunun başından demir set bayağı iyi. Bir tane kılıç bulursak arkadaşlar efsane olur. Şu an yanlış yere geldim biliyorum ya. <coughs> Burada kusura bakmayın, hastayım. Dediğim gibi. Haber için çok mu diyor? Vallahi. Uçak bu map'te miydi? Galiba. Şuradaydı. Ama arkadaşlar bir tane şey yapmamız lazım bizim. Çok tehlikeliyiz çünkü kılıcım yok. Bir tane chest bulup kılıç bulmamız lazım. Yoksa setimiz boşa gider. Gerçekten üzülürüm yani. Bu kadar iyi başlangıçta. Şöyle çıkalım. Almışlar. Burayı ödüm koptu. Serbesttir. Ben video çekiyorum. Aha. Arkadaşlar altta tam şey video çekmek serbest dedi. O hadi be. Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar hayır. Adamı oklamam lazım. Git git git. Hayır arkadaşlar ölmemem lazım. Ben çok üzülürüm. Şuradan şöyle çık hop. Git git git. Hayır. Arkadaşlar öldük ya. Falan dur. Bir tane daha girelim. Hadi. Be. Bir çıksın Allah razı olsun. Ne olur çık. Hadi arkadaşlar. Aha çıktı. Vallahi çıktı, beni duydu. Tamamdır. <coughs> Arkadaşlar fokuslanırlar harbiden ya. Küfür etmeyin lan. Merkez video mu çekiyor lan burada? Neyse. Buradan benim rotam var mıydı? Yok. Aa, bunun birinci map'i gelseydi arkadaşlar Blaze Island 1. Orada benim bir tane rotam vardı. Ona gidelim. Buradan nereden gidebiliriz? Burada gemi vardı galiba. Minecraft P oynuyordum arkadaşlar eskiden. Şu anda kaç FPS? 40'lara düşüyor ya. FPS düşme. Az önce yüzlerdeydi. Niye düşüyor anlamadım.
Of diye almam lazım. Alamadım. Alamadım. Ya sen yürü git ya. Ya yürü gidin. İzleyicilerime çıkmaz ki. İzleyicim yok çünkü arkadaşlar yani. Çok az bir kitleye sahip. Ben nereye geldim lan böyle? Ha, bunun kılıcı var. Kesin. Yüzde test. Arkadaşlar ben bu map'i hiç sevmiyorum ya. Neyse. Anam vurma vurma hayvan. Targetlanıyor ya işte. Hop. Vurma lan. Şey. Ha, burada öldük. Arkadaşlar zaten bu tanıtım videosu gibi bir şey olacak. Ayrıca Hunger Games gelecek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.